Evet. Peki sevgili başkan, şimdi bir de şey var. Şu anda biliyorsunuz Rusya'nın Ukrayna'ya saldırışı var. O da böyle işte tek adam rejiminin ben yaptım oldu düşüncesiyle, belki Rus halkı bunu tamamen istemiyor ama nedir? Putin'in tek bir sözüyle bu şey başlamış oluyor. Savaş başlamış oluyor. Şimdi savaşın Almanlar savaştan çok çekmişlerdir. Onların bir atasözü var. Diyorlar ki işte savaştan sonra 3 ordu kalır. Birincisi sakatlar ordusu, ikincisi yas tutanlar, yani ölüleri nedeniyle yas tutanlar ordusu, üçüncüsü de hırsızlar ordusu. Biz programa başlamadan önce ben bir televizyon programında orada bir Türk kadını izledim. Aynen şöyle diyordu. Evimize 3-4 kilit vurmak zorundayız, yoksa hırsızlık var, şunu yapılıyor, bu yapılıyor deniyordu. O da gerçekten böyle bir şey var. Şimdi bu savaşın çalışanlara etkisi, biz savaşta değiliz ama savaşın etkisi bizde de daha fazla gözüküyor. İşte siz de biliyorsunuz 2 gün önce motorine, benzine yüzde işte 151 kuruş ve birine de 150 kuruş oranda bir zam yapıldı ki benim bildiğim şu ana kadar yapılan zamların en yükseği, şu ana kadar 1 liranın altında yapılıyordu. Bu zamlar yapıldı. Daha da savaş zamları gelecek. Peki burada çalışanlar, emekçiler nasıl etkilenecek? Nasıl şey yapılacak? Nasıl bir sistem olmalı diye?
Şimdi Mustafa abi, şimdi savaş kuşkusuz hemen yakınımızda oluyor ve Türkiye'nin de aslında bağımlılık ilişkileriyle hem NATO'cu bir eksenin tarihsel olarak orada o bağımlılık ilişki ABD, AB ve NATO çizgisinde bir rejimi şekillendirilmiş, bütün toplumsal kültürel yapısı buna göre, nizamı buna göre, sendikal yapıları buna göre oluşmuş bir ülke. Ve ayrıyetten de Rusya ile de bir tür tarihsel olarak da hem ekonomik çıkarlar Suriye ve benzeri Libya ve benzeri karşılaşmalar nedeniyle askeri bir dizi bağımlılık var. Turizm, tarım, bir entegrasyon var Rusya ekonomisiyle de Türkiye ekonomisinin de bir bağı ve ilişkileri var ve bu Ukrayna'daki durumun Türkiye'ye ekonomik düzeyde ve dünyanın değişik ülkelerinde de yansımaması beklenemez. Dolayısıyla biz zaten senin de saydığın gibi yakıttan ve enflasyona yansıyan parametrelerle bunu doğrudan emekçi topluluklar, Türkiye halkı Bunun ağır sonuçlarının bedellerinin bir kısmını yaşayacak. Kuşkusuz savaşta hayatını kaybeden Ukrayna yurttaşları ya da savaşta hayatını kaybeden her bir emekçi insan açısından hani onunla karşılaştırılınca onun ödediği bedelle aynı kefeye konulamaz ama yani Türkiye halkı da bu savaşın faturasının önemli bir kısmını üstlenecek gibi gözüküyor ve bunun rakamları da zamlarla yansıyor doğrudan onların sonuçta bu savaşın maliyetlerini Türkiye halkı da finanse ediyor. Yani bu finanse ettiriliyor. Küresel sistemin işleyişinin doğası da bu. Dolayısıyla bunun nasıl bir etkisi olacağı da insanların kaygısını genel bir düzeyde kapitalizme karşı inancında uzun süredir devam eden aşınmayı perçinleyecek diye düşünüyorum. Yani bunun bir taraftan bu kopuş duygusunu, farklı bir dünya arayışını da etkisi olacak bu tarz savaş durumlarının. Yani biz tabii biraz Mao'nun, Başkan Mao'nun dediği gök kubbenin altında muazzam bir karmaşa var, vaziyet harika. Tabii bu bir soyutlama düzeyinde ifade edilmiş bir şey.
Evet.
Yani aşağıda kuşkusuz bu kaos karmaşadan canı yanan, ölen milyonlarca insan, çocuk, çoluk hayatına mal oluyor ve yoksulluk ve açlık, iş cinayetleri ve benzeri gibi o döngü de insanları öldürüyor. Ama bir taraftan da burada bütün bu kaos ve karmaşayı aşacak olan şey insanların daha eşitlikçi, özgürlükçü, adil, doğayı sömürmeyen bir toplum tasavvurunu güçlendirme dönemleri de ne yazık ki savaşların yarattığı süreçlerin sonrasında insanların arayışları, yani niye kardeşim birbirimizi öldürelim, niye kardeşim bu kadar sömürüyle insanlık dışı koşullarda yaşayalım, başka türlü de yaşayabiliriz, kolektif, kardeşçe, barış içerisinde adaletli bir hayat ve sistem tasavvur edebiliriz. Dünyanın egemenleri, tekelleri kendi aralarında daha yüksek kar olanlar için, daha yüksek karşılıklı rekabet için halkları savaşa sürdürüyorlar ve bunun bedellerini de emekçi sınıflar ödüyor dünyanın her tarafında. Bu emekçi sınıflar başka türlü bir dünya arayışını da bu tarz savaş dönemlerinin sırası ve sonrasında etkili olduğu görülmüş. Sovyet devrimi kendi başına Birinci Dünya Savaşı sonrasında böylesi mecburi koşulların sonrasında gündeme gelmiş. Dünyada bütün devrimsel süreçlerinde öncesinde büyük savaşlar, acılar var. O acıları tecrübe eden insanlar da daha kolektifçi, daha eşitlikçi, barışçı rejimler inşa etmenin arayışına girişmişlerdir. İlla böyle şeyler yaşaması gerekmiyor insanların ama kapitalist rekabetin sonuçlarından bir tanesi de bunu savaşla sürdürmek, toplumları savaşla manipüle etmek, kendi iç politikalarını savaşla dizayn etmek gibi bir yönetişim tarzı var, politika tarzı var. Emperyalist, kapitalist politikanın. Ne yazık ki mağduru milyonlar olacak. Yani bu sefer de yine insanların canı yanacak ve burada da bizler, Türkiye'deki emekçiler de bunun faturasını mutlaka ödeyecek. Yani savaş sadece Ukrayna değil, Türkiye'de de.
Şimdi ekonomistler Türkiye'ye Böyle bir maliyetinin fazla olacağını söylüyorlar. Şöyle bir şey diyor ekonomistler. Yükselen enerji fiyatları bir, enflasyonu körükleyecektir. Enflasyonun körüklenmesi demek biliyorsun maaşla çalışanların, yani kendi olanakları çalışanların nedir? Daha az şey yapacakları, maaş alacakları. Çünkü enflasyon yükselince ne yapacaktır? Bizim enflasyon yükselecek ama emekçilerin parası sabit kalacak. Sabit kaldığı için de daha çok etkilenecek, daha ne yapacak? Az harcama yoluna gidecek. Yani bulduğu parayla. Bir diğeri ise savaşın getireceği arz kısıtlamaları. Yani o da şu arz kısıtlamaları nedeniyle efendim işten çıkarmalar olacak. Buna katılır mısın? Efendim savaşın etkileri var. Biz eskisi gibi kar edemiyoruz. Örnek olarak işte şimdi şeylerde çok görüyoruz. Böyle bilhassa kıraathanelerde, lokantalarda, yani az kişinin, 5-6 kişinin çalıştığı iş yerlerinde bu daha çok görülen bir iş, şey. Böyle bir istihdam azlığına gidecek. Bir de haliyle Türkiye'ye etkilerinden birisi de turist sayısının azalacağı. Turist sayısının azalacağının da bir sonucu bizim ekmeğimizin de azalacağı demektir. Bunun yanında buna bağlı olarak hemen bir şeyde sorayım onun şeyinden. Şimdi deniyor ki Zelenski'yi, yani Avusturya Ukrayna Başkanı'nı Amerika şey yaptı. Öncelikle önünü açmaya çalıştı. Onun sebebi de şu. NATO'dan efendim NATO yersiz, artık Rusya'da Varşova Paktı dağıldı. NATO'ya da ihtiyaç yoktur gibi düşünenler oluyordu. Amerika bunu kuvvetlendirmek için, bak Rusya işte size her an için saldırabilir tezini savunmak için böyle bir yola başvurdu. Yani deyim yerindeyse Zelenski'yi suya iteledi gibi bir durumlar var. Buna katılır mısınız?
Yani şimdi tabii bu savaş hakikatinin arkasındaki yani etmenlere dair bu tarz spekülatif buluyorum henüz böylesi yorumları. Ama şöyle bir şey hakikati var. Sonuçta NATO'nun bir açık yayılmacılığının olduğu belli. Yani Varşova Paktı'nın dağılmasından sonra o pakt içerisinde kalan ülkelerin önemli bölümü NATO üyeliğine dahil edildiler ve dolayısıyla Rusya'nın kapısına kadar bütün Rusya sınırlarını çevreleyen bir yayılmacılık siyaseti izlediler. Ve bunun da böylesi sonuçları olabileceğini elbette NATO'daki stratejistler öngörüyor. Yani Rusya'nın buna uzun süre müsamaha göstereceğini, Çünkü Trump'ın hani önceki dönemlerdeki açıklamaları, Ukrayna liderleriyle görüşmeleri ve bu doğrultuda aslında tahrikkar söylemler, dış politika sözcüleri etrafında böylesi bir savaş tamtamlarını son 5-6 yıldır bunun etrafında bir birikim vardı. Dolayısıyla yani buradaki şu anki işgali bir başlangıç olarak değil, yani şimdi hemen kendiliğinden başlanmış bir şey değil, bir 5-6 yıllık, hatta daha yani eski Varşova Paktı'nın dağılmasından beridir NATO'nun izlediği yayılmacılıkla doğrudan bir bağlantısı var. Elbette ki Rus devletinin de burada bir askeri, bir tür işgalci tavrı da var. O toprakları Rus toprağı olduğunu iddia ederek bir tür bir Çarlık otokrasisiyle de bir bütünsel bir tarihsel yaklaşım geliştirerek, bir tür milliyetçi söylem geliştirerek hem Rusya içerisindeki konumunu da güçlendirmek, yani yöneticilerin, iktidarın, Putin'in Rusya içerisindeki hegemonyasını da artıracak tarzda otoriter bir işleyişi sorgulanamaz kılmak amacıyla da bu hamleleri yapıyor. Yani birkaç tane etmen var ama bunun salt bahsi geçen türde bir spekülatif şey, yani bunu buraya doğru çektiler gibi bir şeyle karşılamak için henüz erken böylesi değerlendirmeler için. Biraz bir süre sonra bunun şeyleri, gerçek nedenleri de açığa çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Türkiye şimdi sevgili başkan, son 6-7 dakikamız içerisine girdik. Şimdi burada hem burada sendikal hareketler hem de neler oluyor işçilerin Ocak'tan itibaren sokaklarda olması ile ilgili bizim anlatmadığımız, düşünmek istediğimiz, sizin de anlatmak istediğiniz, yani bunu da konuşalım dediğiniz durum varsa onları konuşalım Sayın Başkan.
Şimdi şöyle Mustafa abi, bu tabii Türkiye'deki bu ekonomik gidişat, bu hayat pahalılığı, enflasyon, döviz, işte yakıt ücretleri falan gibi bir önümüz Mart ayı.
Evet.
Birkaç gün sonra Mart ayında olacağız ve tarım başlayacak Türkiye'de ve çiftçiler yüksek gübre fiyatlarından, yükselen işçilik maliyetlerinden, yükselen yakıt fiyatlarından ve kredi borçlarından ciddi rahatsızlık çekiyorlar. Biz yani Anadolu'yu dolaşırken sonuçta çiftçilerle de temas ediyoruz.
Evet. Evet. Elbette ki bugün yani biz şimdi savaşta efendim neden Ukrayna'dan buğday alıyorduk, Rusya'dan buğday alıyorduk.
Onların
Şimdi acaba işte böyle bir şey mi olacak, kimden alacak, nasıl alacak gibi şey düşünmeye başladık.
dolayısıyla bu şimdi çayda, fındıkta, tütünde, işte tahılda fiyatlar, üreticilere fiyatlar açıklanacak. Bu fiyatlar üreticinin taleplerini karşılayıp karşılamayacağı belli değil. Yükselmiş maliyetler. Dolayısıyla çiftçilerden çok bir tepki zeminlerinin yükseleceği aşikar. Yine esnaf, küçük işletmeler, yani esnaflar yükselen fatura ve yakıt giderleri filan konusunda çok serzenişler içerisindeler. Yaygın bu mızırdanma ve homurtuların kendisi işçilerden, yani işçilerin açmış olduğu bu meşalelerle oralar da tutuşabilir ve bunlar bir birleşik bir direniş almaşığı oluşturabilirler. Dolayısıyla politik iktidar da zayıflıyor. Yani bu zayıflama uzun süredir devam ediyor. Yani Akşener'in varlığı buna işaret, işte Davutoğlu, Babacan, işte Yeniden Refah.
Evet, evet.
Yani bu mahallede çok sayıda aktör artık akp, mhp dışında konuşan ve bu topluluk kesimlerine seslenen aktörler var. Ve yine işçi emekçi toplulukları akp içerisinde tek vücut bir yapının bulunmadığını, farklı kolonların bulunduğu, bu kolonların da birbirleriyle bir dövüş içerisinde olduğunu görüyorlar, izliyorlar ve deneyimliyorlar. Ve bu süreç iki tane liberal seçenek de sonuçlanabilir. Bir, yani faşizan otoriter bir tercihle, ki bu da bir liberal seçenektir. Yani Erdoğanlı ya da Erdoğansız bir bu gelişen, yükselen sosyal kalkışmayı, kabarışı bastırmak için sert bir zor politikası, faşizan siyaset izlenebilir. Yani Mayıs-Haziran itibarıyla. İki, yani daha liberal olan seçenek bir erken seçim tarihini sonbahara alıp toplumda yükselen bu beklentiyi, bu arayışı, bu kabarışı bir seçim sandığı etrafında soğurmak isteyebilirler. Yani sonuçta iki tane seçenek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun
Şimdi Bektaş Bey, sevgili başkan, Bektaş Yıldırım'dan gelen bir mesaj var. Güzel bir mesaj var bana göre de. Bunu da bu mesajı okuduktan sonra sizin bu görüşlerinizi daha belirgin olarak anlatabiliriz. Şimdi diyor ki 2019 yerel seçimlerinden önce Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına göre sosyal yardım alan hane sayısı 2 milyondu. Şimdi bu sene açıkladığı ise bu sayının 4 milyona çıktığı. 4 milyon hane. Kişi başı değil, hane. Her haneyi dörder kişiden hesaplasan 16 milyon kişi yapar. Yani 16 milyon kişi yardıma muhtaç diyor. Şimdi anlattığı şey var. Çok güzel değindiği bir şey var. Diyor ki hocam diyor bu acaba şu mu demektir? Siz bana oy verin, ben size işte elektrik vereyim. İşte suyun bir kısmını ödeyeyim, pirinç vereyim, makarna vereyim, şu vereyim, bu vereyim. Böyle demek mi diyor? Yani acaba yani ben size 4 milyon haneye ben yardım yapayım. Çünkü iktidarın şöyle bir şey var. Yani bu övünülecek bir şey değil. Yani Türkiye'yi fakirleştirmiş ama ondan övünmeye çalışıyorlar. Yani böyle bir mantık olabilir mi acaba?
Şimdi tabii Bektaş abinin söylediği şey bir hakikat. Yani iktidar, bu da iktidarın zayıfladığının göstergesi. Çünkü alt sınıflar, yani işçi sınıfı, emekçi sınıflar kartlarını açıyor, taleplerini ileri sürüyorlar. O da bunu görüyor. Bu sınıflarla olan bağını kopartmak istemiyor. Yani AKP iktidarı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı üzerinden de bir tür sosyal politika imiş gibi bunu pansuman etmeye çalışıyor. Fakat güçlü bir iktidarın sosyal politikasıyla güçsüzleşen, zayıflayan, çözüldüğü herkes tarafından görünen iktidarın sosyal politika yaklaşımı emekçi topluluklar arasında aynı biçimde karşılanamaz. Yani bu dolayısıyla bu tarz bir şey güçsüz olduğunu pekiştiren ve dolayısıyla beni halen tavlamaya çalışıyor duygusunu toplumda uyandıran bir sonuç üretiyor. Ben hani gözlemliyorum, bu tarz yardımlardan yararlanan insanlar var, tiye alıyorlar. Yani bari buradan hani şimdi bu, çünkü mahkumlar artık ve dolayısıyla aslında emekçiler de onlarla oynuyorlar, onların bu halleriyle diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet.